Bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde gerçekten özel bir kaynak var. İmam Gazali'nin o meşhur eseri İhyâu Ulûmiddîn üzerine bir şerh ve tercüme, anlatılmamış hikayelerden bazı bölümler.
Evet, oldukça zengin bir metin. Konumuz da Gazali'nin evrat dediği şey, yani günün belli vakitlerine yayılmış düzenli ibadet ve zikir pratikleri. Aslında günü manevi bir ritimle yaşamak için bir rehber gibi.
Özellikle de günün o ilk saatlerine odaklanacağız, değil mi? Şafakla güneşin doğuşu arası. Ama sanırım günün geneline de bir bakacağız.
Aynen öyle. O ilk vakit çok önemli ama sistem bütüncül. Amacımız da bu yapılandırılmış gün anlayışından hani sizin için en pratik, en uygulanabilir bilgelik kırıntılarını çıkarmak.
Güzel. O zaman hemen başlayalım. Nedir bu evrat tam olarak? Biraz daha açar mısınız?
Tabii, evrat yani tekili virt aslında basitçe belirlenmiş zaman dilimleri demek. Gün içinde ve geceleyin Allah'ı anmak, ona yönelmek için ayrılmış özel vakitler. Gazali'nin sisteminde gündüz 7, gecede 4 tane vird var.
Yani 11 farklı bölüm. Bayağı detaylı.
Evet, amaç günü kesintisiz bir manevi farkındalıkla geçirmek aslında. Hayatın akışına manevi bir yapı katmak gibi düşünebiliriz.
Anladım. Peki o ilk virt, şafakla güneş doğuşu arasındaki zaman. Kaynak metin burayı şerefli bir vakit olarak tanımlıyor. Neden bu kadar özel?
Kesinlikle şerefli. Çünkü Kur'an'da da bu vaktin değerine çok işaret var. Mesela Allah'ın şafağa yemin etmesi, Tekvir suresinde geçer. Veya Rum suresinde, Taha'da sabahleyin Allah'ı tesbih etme emirleri. Yani doğanın uyandığı, her şeyin yenilendiği bir an. İşte o anla ruhun uyanışını birleştirmek hedefleniyor. Taptaze bir başlangıç anı gibi.
Güne başlarken o sessizlik, o yenilenme hissi, evet, çok değerli. Peki bu özel vakitte pratik olarak ne yapmalı? Metne göre gözümüzü açar açmaz zikirle başlamak öneriliyor.
Evet, mesela Elhamdülillahillezî ahyane ba'dema ematena duası. Yani bizi öldürdükten sonra dirilten Allah'a hamdolsun. Ölümden sonra dirilişi hatırlatarak başlıyor gün.
Çok manidar. Hatta giyinirken bile niyetin önemli olduğu yazıyor. Sadece örtünmek değil, ibadete hazırlanmak, gösterişten kaçınmak. Vay canına, ne kadar ince düşünülmüş detaylar.
Kesinlikle. Asıl amaç niyeti ve farkındalığı sürekli canlı tutmak. Sonrasında kişisel temizlik adımları var tabii. Tuvalet adabı, işte sol ayakla girmek, dualar okumak.
Misvak kullanımı da var sanırım.
Evet, misvak ve sonra abdest. Ama o da sadece fiziksel bir temizlik değil, dualarıyla birlikte manevi bir arınma, bir hazırlık süreci aslında.
Abdestten sonra sırada sabah namazının sünneti var. Evde de kılınabilir, camide de.
Evet, eğer camiye gidilecekse oraya gidişin bile bir adabı var. Sükunetle yürümek, özel dualar okumak.
Camiye sağ ayakla girmek gibi.
Camide de ilk saf hedefleniyor ama başkalarını rahatsız etmeden. Bir de eğer sünnet evde kılınmadıysa tahiyye-i mescit, yani camiyi selamlama namazı kılmak.
Aynen. Metin özellikle sabah ve yatsı namazlarını cemaatle kılmanın, hatta taklis denilen erken vakitte kılmanın faziletini çok vurguluyor.
Peki bu uygulamaların karşılığı ne? Manevi olarak ne vaat ediliyor?
İşte orası çok teşvik edici. Enes bin Malik'ten bir rivayet aktarılıyor. Sabah namazını cemaatle kılıp, güneş doğana kadar mescitte kalıp zikirle meşgul olmak ve ardından kuşluk yani duha namazı kılmak.
Evet.
Tam bir hac ve umre sevabına denk olduğu söyleniyor. Bu, o vaktin ne kadar değerli görüldüğünü gösteriyor bence.
Hac ve umre sevabı mı? Bu gerçekten inanılmaz bir şey. Müthiş bir motivasyon kaynağı.
Kesinlikle. İlk Müslüman nesiller, Selefi Salihin de bu vakte çok önem vermiş. Ebu Hureyre mesela, fecirden önce camiye gitmeyi Allah yolunda gazveye gitmek gibi gördüklerini anlatıyor. O dönemin manevi atmosferini hissettiriyor.
Çok etkileyici. Bir de Peygamberimizin Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'yı namaza kaldırmasıyla ilgili bir hikaye vardı sanırım.
Evet, o da çok insani ve öğretici bir anekdot. Peygamberimiz onları namaza kaldırıyor, Hazreti Ali de, "Ya Resulallah, nefislerimiz Allah'ın elindedir, dilerse kaldırır" gibi bir cevap veriyor. Peygamberimiz de bunun üzerine hani biraz sitemle Kehf suresindeki "Ve kânel insanu eksere şeyin cedela" yani insan pek tartışmacıdır ayetini okuyarak ayrılıyor.
Hem Peygamberimizin o nazik ama net tavrını hem de insan doğasına dair ince bir tespiti gösteriyor. Bu tür hikayeler konuyu daha bir canlı kılıyor.
Kesinlikle.
Peki sabah namazının farzı kılındı. Sonra?
İş burada bitiyor mu?
Hayır, hayır, bitmiyor. Asıl yoğunluk belki de şimdi başlıyor. Metin, farzdan sonra güneş doğana kadar mescitte kalıp zikirle meşgul olmayı çok kuvvetle tavsiye ediyor. Hatta Peygamberimizin bir sözü aktarılıyor. Sabah namazından güneş doğana kadar Allah'ı zikrettiğim bir mecliste oturmam, bana 4 köle azat etmekten daha sevimlidir diyor.
Dört köle azadı. O vaktin zikir için değeri anlaşılıyor buradan.
Aynen. Bir de Hasan-ı Basri'den nakledilen bir hadisi kutsi var. Yani anlamı Allah'tan, ifadesi peygamberimizden olan özel bir hadis. Orada Allah Teala şöyle buyuruyor. Ey Ademoğlu! Sabah namazından sonra bir saat, ikindi namazından sonra bir saat beni zikret ki aralarındaki ihtiyaçların için sana yeteyim.
Vay, yani günün iki önemli ucunu zikirle taçlandırmak gibi bir şey bu. Hem sabah hem ikindi sonrası. Tam olarak öyle. Güne manevi bir kalkanla başlamak ve günü yine öyle bitirmek.
Anladım. Güne gerçekten sağlam bir manevi temel atılıyor böylece. Peki bu değerli vakti, yani şafakla güneş doğuşu arasını En iyi nasıl değerlendirebiliriz? 4 temel aktiviteden bahsetmiştiniz sanırım.
Evet, metin bu vakti değerlendirmek için dört ana başlık sunuyor. Dua, zikir, Kur'an okuma ve tefekkür. Bu dörtlü yapı o vaktin adeta özünü oluşturuyor.
Dua ile başlayalım o zaman. Ne tür dualar öneriliyor?
Namaz sonrası okunan bildiğimiz zikirler var tabi. Allahümme ente selam gibi, salavat getirmek gibi. Ama asıl vurgu kişinin kendi haline, kendi ihtiyaçlarına uygun dualar etmesi veya bu tür duaları ezberleyip okuması yönünde. Yani kişisel bir yakarış anı.
Anladım. İkinci aktivite zikir. Burada ne öne çıkıyor?
Zikirde en önemli ilke devamlılık. Az ama sürekli olanın, yani kalili daimin, çok ama kesintili olandan daha etkili olduğu belirtiliyor. Hani o meşhur su damlası metaforu var ya, sürekli damlayan su taşı deler misali.
Evet. Peki içerik olarak hangi zikirler?
İşte burası ilginç. Metin çeşitliliğin önemini vurguluyor. Tek bir zikri yüzlerce defa çekmek yerine farklı zikirlerden oluşan bir demet sunuyor. Özellikle 10 farklı zikirden oluşan kelimat-ı aşere, yani 10 kelime listesi var.
10 kelime neler var mesela içinde?
Tevhid var. La ilahe illallahu vahdehu. Tesbih var. Subhanallahi velhamdülillahi. İstiğfar, estağfirullahel azim. Allah'ın bazı güzel isimlerini anma, korunma duaları gibi. Temel zikirler bunlar.
Peki neden çeşitlilik daha iyi?
Çünkü, diyor metin, bu 10 farklı zikri onar defa okumak toplamda yine 100 ediyor. Tek bir zikri 100 defa okumaktan daha faziletli olabilir. Sebebi de çeşitliliğin kalbi ve zihni daha uyanık tutması, monotonluğu kırması. Böylece zikirden alınan feyiz artıyor.
Mantıklı geldi. Kalite nicelikten önce geliyor bir nevi. Üçüncü aktivite Kur'an okuma. Burada hangi bölümler tavsiye ediliyor?
Genellikle faziletleri bilinen, manevi derinliği yüksek sure ve ayetler öneriliyor. Fatiha, Ayetel Kürsi, Bakara suresinin son ayetleri, Amener Rasulü gibi. Ayrıca Ali İmran, Tevbe, Fetih, İsra, Hadid, Haşr gibi surelerden bazı özel ayetler de tavsiye ediliyor. Buradaki amaç sadece okumak değil, Allah'ın kelamıyla bağ kurmak, anlamı üzerinde düşünmek.
Anladım. Metinde bir de çok ilginç bir hikaye var gibi geldi bana. Hızır Aleyhisselam'ın İbrahim Teymiye'ye öğrettiği Müsebbihat-ı Aşere, yani 10 tesbihli dua. Bu nedir tam olarak? Kulağa biraz gizemli geliyor.
Evet, gerçekten etkileyici ve biraz da gizemli bir rivayet bu. Şöyle özetleyeyim. İbrahim et-Teymi adında bir zat, Kabe'de ibadet ederken Hızır aleyhisselam ile karşılaşıyor. Hızır, asa, ona sabah ve akşam okuması için çok özel bir dua ve zikir tertibi hediye ediyor.
Ne gibi bir tertip bu?
İçinde Fatiha, Nas, Felak, İhlas, Kafirun sureleri ve Ayetel Kürsi hepsi yedişer defa okunuyor. Sonra belli tesbihat, Subhanallahi velhamdülillahi 7 defa, Peygamberimize salavat 7 defa, kendisi, anne babası ve tüm müminler için istiğfar 7 defa ve sonunda özel bir dua daha. Allahümme fal bih ve bihim, o da 7 defa. Yani 7 rakamı üzerine kurulu bir düzen.
İlginç. Hikayenin devamı nasıl?
En can alıcı nokta şu. Hızır Asa, İbrahim et-Teymiye diyor ki, bu amelin sevabını merak edersen git Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem sor.
Vay canına, peki soruyor mu?
Evet, İbrahim et-Teymi rüyasında Peygamber Efendimiz'i görüyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem Hızır'ı, ki onu ebdalların reisi, yani manevi derecesi yüksek kişilerin önderi ve yeryüzü ehlinin alimi olarak tanımlıyor, hem de öğrettiği bu duayı tasdik ediyor.
Ne diyor sevabı hakkında?
Diyor ki, kim bunu okursa büyük günahları bile olsa affedilir. Allah'ın gazabından emin olur, melekler onun için istiğfar eder. Ve çok çarpıcı bir şey ekliyor. Bunu ancak Allah'ın said, yani mutlu, cennetlik olarak yarattığı kimse yapar ve ancak şaki, yani bedbaht, cehennemlik olarak yarattığı kimse terk eder.
Çok güçlü bir ifade bu. Yani bu adeta seçilmişlere verilen özel bir hediye gibi sunuluyor.
Aynen öyle. Rivayetin sonunda İbrahim et-Teymi'nin bu rüyadan sonra 4 ay yiyip içmeden durabildiği gibi detaylar da var ama ana mesaj bu. Çok kıymetli bir manevi hediye ve büyük bir teşvik.
Gerçekten etkileyici bir hikaye. Gelelim dördüncü aktiviteye. Tefekkür, yani derin düşünme. Bu nasıl açıklanıyor metinde?
Tefekkür iki ana koldan ele alınıyor. Birincisi daha pratik olanı, muhasebe diyebileceğimiz türden, yani kişinin kendi amellerini, günahlarını, eksiklerini düşünmesi, gün içinde neler yaptığı, yapamadığı üzerine kafa yorması, bir sonraki gün için iyi niyetler beslemesi, kendi manevi check-up'sını yapması gibi.
Anladım. Kendini değerlendirme ve niyet tazeleme. Bu önemli. Peki ikinci tür tefekkür?
İkincisi daha derin, mükaşefeye, yani manevi gerçeklikleri idrak etmeye yönelik tefekkür. Bu da iki şekilde olabilir. Ya Allah'ın yarattığı varlıklardaki güzellikleri, incelikleri, bize verdiği nimetleri düşünerek şükrü ve onu tanımayı, yani marifeti arttırmak.
Ya da
Ya da Allah'ın azametini, kudretini, evrendeki düzeni ve kendi acizliğimizi düşünerek ona karşı saygı ve korkuyu, yani haşiyeti derinleştirmek. İşte bu yüzden tefekkür en üstün ibadetlerden sayılıyor.
Neden en üstün?
Çünkü, diyor Gazali, tefekkür sadece zikri içermez. Aynı zamanda marifet, Allah'ı tanıma ve muhabbet, Allah sevgisi gibi iki çok önemli sonucu daha doğurur. Çünkü bir şeyi tanıdıkça ona saygı duyarsın, saygı duydukça da seversin.
Zikir de bir sevgi, bir ünsiyet doğurur ama marifetten kaynaklanan sevgi daha köklü, daha bilinçlidir.
Yani sadece Allah demek değil, onun eserleri üzerinde düşünerek onu daha yakından tanımak ve bu tanışıklıkla gelen bir sevgi. Bu çok önemli bir ayrım gerçekten.
Kesinlikle. Metin hatta şöyle bir ayrım yapıyor. Çoğu müminin imanı taklididir. Yani duyuma, öğrenmeye dayalıdır. Ama ariflerin, yani Allah'ı gerçekten tanıyanların imanı basiretledir, kalp gözüyle müşahedeye yani tanıklığa dayanır.
Müşahede, yani görmek gibi mi?
Evet, bir nevi manevi görmek. Tabii Allah'ın zatının özünü tam kavramak imkansız, bunu da belirtiyor. Herkes kendi manevi seviyesine, kaldırılan perdeler ölçüsünde onun tecellilerini, eserlerindeki yansımalarını idrak edebilir. Peygamberimizin bahsettiği 70 nur perdesi veya Hz. İbrahim'in yıldızları, ayı, güneşi gözlemleyerek Rabbine ulaşması bu bağlamda yorumlanıyor.
Anlıyorum. Bunlar derin konular tabii.
Evet, bu kısım biraz ilmi mükâşefeye yani keşif ilmine giriyor. Ama metin hemen şunu ekliyor. Herkesin yapabileceği pratik tefekkür, yani kendi halini düşünmek, nimetleri saymak, gününü planlamak, bu da çok değerli ve faydalıdır. Ve çok önemli bir not, bu dört görev, dua, zikir, Kur'an, tefekkür sadece sabah virdine özel değil.
Aa, öyle mi?
Evet, bunlar gün içindeki diğer farz namazlardan sonraki virdlerle de tekrarlanması gereken temel vazifeler. Adeta her virdin iskeletini oluşturuyorlar.
Harika. İlk virt gerçekten güne muazzam bir başlangıç sağlıyor. Ama hayat devam ediyor, günün geri kalanı var. Metin diğer virdler hakkında ne diyor? O yoğun sabah programından sonra tempo düşüyor mu biraz?
Tempo belki biraz değişiyor ama manevi farkındalık hedefi devam ediyor. İkinci vird, güneşin doğuşundan kuşluk vaktine kadar olan zaman dilimi. Burada o dört temel göreve ek olarak iki önemli şey daha ekleniyor.
Nedir onlar?
Birincisi kuşluk, duha namazı. Bunun da iki vakti var. Güneş biraz yükselince kılınan işrak namazı ve vakit biraz daha ilerleyince kılınan asıl duha namazı. İkincisi ise sosyal görevler.
Sosyal görevler mi?
Evet, hasta ziyareti yapmak, bir cenazeye katılmak gibi. Yani ibadet sadece bireysel bir şey değil, toplumsal boyutları da var, bunu hatırlatıyor.
Çok güzel, maneviyatla sosyal sorumluluğu birleştiriyor. Peki üçüncü virt, kuşluktan öğleye kadar olan zaman dilimi sanırım.
Aynen. Burada yine o dört temel görev var. Ama yanına hayatın kaçınılmaz gerçekleri de ekleniyor. Rızık temini için çalışmak, yani kesp. Ve bir de öğle uykusu, yani kaylule.
Öğle uykusu mu, o da mı programın bir parçası?
Evet, hem de sünnet olarak görülüyor. Çünkü gece ibadetine yardımcı olduğu düşünülüyor. Hatta şöyle ilginç bir bakış açısı var.
Eğer kişi uyanıkken hayırlı bir işle meşgul olmayacaksa, hele ki boş durup günaha meyledebilecekse, o zaman güzel bir niyette uyumasının daha iyi olabileceği söyleniyor.
Yani niyetle uyunan uyku bile ibadet sayılabilir. Bu bakış açısı gerçekten farklı.
Evet, niyete çok vurgu var. Dördüncü virt öğle vakti. Kısa ama faziletli deniyor. Neden?
Öğle namazından dolayı mı?
Hem öğle namazından hem de hemen öncesinden, öğle vaktinden hemen önce kılınan 4 rekat nafile namazın kılındığı sırada gök kapılarının açıldığı rivayet ediliyor. Bu yüzden o namaz önemli. Sonrasında tabii öğle namazını cemaatle kılmak ve sünnetlerini yerine getirmek, günün tam ortasında manevi bir durak gibi.
Beşinci virde geçelim, öğleden ikindiye kadar. Burada ne öne çıkıyor?
Burada mescitte kalıp bir sonraki namazı beklemenin faziletinden bahsediliyor. Buna ribat veya itikaf hali deniyor. Yani kendini bir süreliğine ibadete veya ilme adamak. Mescitte zikirle, namazla, Kur'an'la veya faydalı ilimle meşgul olmak tavsiye ediliyor.
Neden özellikle bu vakit?
Çünkü bu vaktin insanların genellikle dünya işlerine en çok daldığı bir tür gaflet vakti olduğu belirtiliyor. İşte tam bu gaflet anında yapılan ibadetin daha değerli olabileceği düşünülüyor. Bir de pratik bir not düşülmüş. Günde 2 defa uzun uyumak pek tavsiye edilmiyor. İdeal uyku süresinin gece ve gündüz toplamda yaklaşık 8 saat civarında olduğu söyleniyor.
8 saat, makul. Altıncı virt, ikindi vakti. Kur'an'da üzerine yemin edilen vel asr. Çok özel bir zaman bu.
Kesinlikle. Çok değerli bir vakit. İkindi namazından sonra güneş sararana kadar nafile namaz kılınmıyor. Bu vakit yine o 4 temel ibadetle dua, zikir, Kur'an, tefekkürle meşgul olmak için çok uygun. Özellikle tefekküre ve Kur'an okumaya ağırlık verilmesi tavsiye ediliyor. Günün sonuna doğru bir içe dönüş ve hazırlık gibi.
Ve geldik son gündüz virdine, yedincisine. Güneşin sararmasından batışına kadar olan kısa ama kıymetli anlar.
Tesbih, Subhanallah ve istiğfar, estağfurullah çok tavsiye ediliyor. Gün biterken Allah'tan af dilemek, günü manevi bir temizlikle kapatmak hedefleniyor. Şems, Leyl, Felak, Nas gibi bazı kısa surelerin okunması da öneriler arasında.
Böylece güneş batıyor ve gündüz virdleri tamamlanıyor. Peki sonra ne oluyor? Akşam namazı vakti?
Aynen. Akşam ezanıyla birlikte okunacak özel bir dua var. Allahümme haza ikbalu leylike ve idbaru neharike diye başlayan. Akşam namazı kılındıktan sonra ise Gazali için belki de günün en kritik anlarından biri geliyor. Günün muhasebesini yapmak.
Muhasebe. Yani günü değerlendirme anı. Metin bu konuda nasıl bir yönlendirme yapıyor?
Çok net ve çarpıcı bir yönlendirme yapıyor aslında.
Şöyle bir ilke koyuyor ortaya. Eğer bugünün dünkü gününe eşit geçtiyse ziyandasın. Eğer dünkünden daha kötü geçtiyse durum daha da vahim. Hatta bir hadis aktarıyor. İçinde hayrımı artırmadığım bir günün doğuşunda benim için bereket olmasın.
Çok keskin bir ölçü bu.
Evet, amaç sürekli bir gelişim içinde olmak. Eğer gün iyi, hayırlı ve kolay geçtiyse Allah'a şükretmeli. Eğer eksikler, kusurlar, günahlar olduysa üzülmeli ve gece bunları telafi etmek için bir fırsat olduğunu bilerek niyetlenmeli. Sağlığa, hala hayatta olmaya, kalan ömre şükredip hatalardan ders çıkarmak esas.
Ve sanırım bir de uyarı var sonunda.
Evet, çok güçlü bir hatırlatma. Tıpkı her gün batan güneş gibi bizim hayat güneşimizde bir gün batacak. Ve o battığında artık ne telafi etme şansı kalacak ne de özür dileme kapısı açık olacak. Ömür dediğimiz şey sayılı günlerden ibaret ve her geçen gün bizi o sona biraz daha yaklaştırıyor. İşte bu yüzden her günün sonundaki bu muhasebe hem geçmişi değerlendirme hem de bir sonraki güne daha bilinçli başlama fırsatı sunuyor.
Gerçekten çok kapsamlı ve düşündürücü bir sistem. Günün her anına bir anlam, bir amaç yükleme çabası. Tüm bu detaylardan sizin çıkardığınız ana mesaj ne oldu?
Bence en önemli mesaj şu. Bu katı kurallardan oluşan bir liste değil aslında. Daha çok günlük hayatın o koşturmacasıyla manevi pratiği nasıl iç içe geçirebiliriz sorusuna verilmiş bir cevap. Sürekli bir farkındalık hali, Allah ile sürekli bir bağlantı kurma çabası ve kendini sürekli geliştirme hedefi var temelinde. Dinamik bir sistem.
Ve o sıkça vurgulanan az ama devamlı ilkesi. Belki de kilit nokta bu. Hepsini bir anda yapmaya çalışmak yerine küçük ama istikrarlı adımlar atmak.
Aynen öyle. Kaleli daim.
O zaman belki de dinleyicilerimiz için kapanış düşüncesi olarak şunu sorabiliriz. Bu detaylı yapıdan ilham alarak kendi hayatınıza katacağınız küçücük ama düzenli bir tefekkür anı. Belki sabah uyanınca sadece 5 dakika, belki gün sonunda kısacık bir muhasebe sizin zamanı algılayışınızı, günlük rutininizi ve belki de hayatınızın genel gidişatını sizce nasıl değiştirebilir? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.